Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba ve Fairview'deyiz, Güney Afrika'da. Fairview'de. Yoğun programla hep yedi koşu arkadaşlar. Biliyorsunuz önce üç koşuydu. İşte iki Türk bir yabancı. Daha sonra iki Türk iki yabancı. Daha sonra iki Türk üç yabancı oldu. Şimdi e, iki Türk beş yabancıyla devam ediyoruz. Bugün mesela iki tane İngiltere'den, iki tane Amerika'dan, bir tane de Güney Afrika'dan var. Bir de iki tane de Türkiye. Evet, e, yirmi dört saate va- varmak üzereyiz yani. Birinci koşu on üç yirmi beşte birinci altılı ganyanın ilk ayağı Maiden dişi üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar Fairview'de. Bir numaralı Check It Cranberry. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Richard Fourie bugün biraz fasulyeden koşuyormuş gibi gel- geliyor ama belli de olmaz. Mesela burada bir de bir de yapabilir. Bu Alan Griffin altlarını getirebiliyor bazen. E, antrenörlüğünü yapıyor Alan Griff birçok atın. E, yani burada risk var eğer banko atarsanız ama gelir mi de gelir. iki numaralı French Romance, Chad Little, üç Tanzanite, Kevin Habib. Mesela bu safkanın ben kazanma ihtimali bundan çok daha üst, üstte görüyorum. E, Tanzanite'nin ve yedi numaralı Mediterranean Flame, kat yedi. Ya sol gösterip sağ mı derler yoksa sağ gösterip sol mu derler, olabilir. Burada beş numaralı safkanda geniş kuponlarda yazılması lazım. Zor bir maiden koşuyla başlıyoruz. bir, iki, üç, yedi ve artı beş. Yani beşe de bakın arkadaşlar, yani çok sürprizle kalıyorsa kalmaya da bilir, bilmiyorum yani. İkinci koşu maiden iki yaşlı, üç ve artı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. üç numara banko burada. Mio Destino. Mustafa ile. Mustafa arkadaş bir tane iki tane sesli harf var. Mustafa diyoruz biz buna. Daha iyi. En güzeli Mustafa'yı de geç git. Bu Müslüman isimlerini böyle e, yabancılaştırıyorlar bu adamlar. Neyse. Evet. Üçüncü koşu on dört otuz beşte Maiden dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Royal Missy, Chad Little'la. Şu Chad Little biraz böyle e, stabil bir jokey olsa hani tek atılır bu at normalde ama bir numaralı Royal Mermaid, Craig Zackey ve üç numaralı Oh Mandy, kat yedi. Bence bu gelecek. Onu söyleyeyim size. Ben bunu, bu atın gelme ihtimali çok yüksek görüyorum. Anne baba Avustralya. Bir de anne tarafı Galileo. Direkt Galileo bu. Yani Bay Galileo falan filan değil. Bu şampiyon e, bir tane aygır var Galileo diye. Onun yavrusu bunlar. Anne tarafı ama. Anne tarafının babası. Evet, beş bir üç. Dördüncü kuş handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada dört numaralı safkan Wild Fig.
Richard Fourie ile Banko. Bu sefer Banko arkadaşlar. Bu kadar grup içerisinde, rahat grup içerisinde gelmesi lazım. Atın orijini de çok iyi. Yine Alan Griff, antrenör Alan Griff burada. Bizi cesaretlendiren bileşkeler burada. Fireway yavrusu olsun at, yani pahalı bir at. Yani kazandıracaktır diye düşünüyorum. Beşinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. üç numara Baymun. Yine Richard Fourie ile. Bu da e, çok böyle üstte kalmış gibi gözüküyor. Ama çok tehlikeli burada bu üçü tek atmak söyleyeyim. Bir numaralı Speed Racer Craig Zackey ve altı numaralı Fairy Countess Kevin Habib. üç bir altı. Gavin Smith var orada bir tane bir. Ve burada. Bu Gavin Smith'lerden bir tanesi alabilir. Ha, e, dört de Gavin Smith ama değil. Yani o biraz zorlanacak. Altıncı koşu handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Tintamare Kevin Habib'le altmış bir buçuk kilo bin iki yüz metre bilemiyorum. E, ama en yüksek handikap puanına sahip olan at bu Tintamare. yedi numaralı Halikon Richard Fourie, sekiz numaralı Swiss Volt Nastili, dokuz numaralı Travel Master Kylie Mini ve beş numaralı Donny T Naidu. Kırmızı ekürleri pas geçmişiz, yazmışız. Yazmayalım arkadaşlar. Biz yazmadık onu. bir, yedi, sekiz, dokuz ve beş. yedinci koşu. on yedi sıfır ikide handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, günün en zor koşularından bir tanesi bu. Yani burada böyle parmağınızı koyun. Yani bir, bir ve iki numaranın baskınlığı falan bunlar palavra. Ee, yani dileyenler tabii yazabilirler arkadaşlar. Onları tek. altı tane at var burada. iki numaralı We Can Go All Night Richard Fourie ile yedi. Age of Jalla Okul Kevin Habib. Ben bu atın kazanacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim size. Şu an yedi numara benim atım burada. Kapalı gözlüğü de takmış. altı numaralı King's Ransom Muziyen'i, dört numaralı Dubai Hills Dlovu, sekiz numaralı Nelson Bay Craig Zackey ve bir numaralı Golden Link Mustafa. Evet, burada dediğim gibi e, bu adını okuyamadığımız Ey Caf Calla Cokul. Aslında bu E, J'ler Y okunuyor mesela. Ey Yaf Yalla Yokul gibi bir şey oluyor ama biz Jaf Jalla Jokul yani Türkçemiz bizim bu. Kevin Habib biniyor buna. Yine Gavin Smith antrenör. Erupt yavrusu. kırk gün arası var.
İlginç bir koşu gerçekten. Evet, sekizinci ve son koşudayız artık. Handikap üç çıkar İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Uzun bir koşuyla tamamlıyoruz e, günü. beş numara George Handle, Richard Fourie ile Banco. Arkadaşlar yine bu sefer başka bir e, antrenör grubu ama at çok sağlam bir at. Kazanma ihtimali çok yüksek. Aksi takdirde burada da işimiz çok çok zor. Birçok atı yazmamız gerekebilir burada. Evet, beş Banko arkadaşlar. Richard Fourie ile kapatacağız. Ee, pardon, e, Richard Fourie diyorum. E, Craig Zackey ile. Was Water. Was Water. beş numara Was Water, Craig Zackey ile Banko. Gavin Smith antrenöründe. beş banko arkadaşlar. Ben yanlış e, gördüm. dört. Yani beşi söyleyip dördü gösteriyorum. beş Was Water, Craig Zackey ile Banko. Evet, bugün Muswellbrook ve Kempton'da var. Onları da izleyebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Ben bunu yaparken henüz daha e, bu video yaparken herhangi bir sonuç yoktu. Fairview ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. İstanbul var ve Elazığ var. Bakıyorum şimdi. Elazığ açık zaten yayınımız. İstanbul için Premium Star Face Action üyeliği gerekiyor dedik. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.